Merhaba arkadaşlar, bugün diş iplerinden bahsedeceğiz. Hangi diş ipi en iyi? Size kendi fikrim olan bunu açıklayacağım. Türkiye'de pek bahsedilmeyen bir konu. İlgisini çektiklerim o. O yüzden ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi piyasanın en iyi dört diş ipi. Bunlar piyasadaki en iyi markalar. Sensodyne, Colgate, Oral-B Sensitive ve Oral-B Satin Floss. Arkadaşlar şimdi Sensodyne'den başlayacak olursak <clears throat> bu şekildedir. İpi gözüküyor mu arkadaşlar? İncedir. Biraz dişlerin arasına girmesi daha zordur. Nane aromalı. Çok keskin değil ama hafif bir nane aroması var. Böyle sert bir diş var arkadaşlar bu. Sert bir diş var arkadaşlar. Hemen ötekine geçelim. Dişlerin arasına biraz zor giriyor bu. Colgate'e geçelim arkadaşlar. Colgate Colgate yumuşacık arkadaşlar. Biraz yumuşacık bir diş ipi. İnce. Bant tarzında. Ama bunun da bir dezavantajı aromasız arkadaşlar. Kokusuz bir diş ipi. Ferahlık sevenler için önermiyorum. Benim iki adet favorime gelecek olursak bunlar benim en sevdiklerim arkadaşlar. Şimdi Oral-B Sensitive'de hassas dişler için arkadaşlar bu. Ve aşırı bir nane aroması var. Çok güzel kokuyor, çok güzel ferahlatıyor. Ve yumuşacık arkadaşlar ve şey şeklinde. Yassı bir fiyonk, bir bant şeklinde olduğu için dişlerin arasına çok kolay giriyor arkadaşlar. Ve bu neden yapılmıştı? O şu an aklıma gelmiyor. Onu açıklamalarda yazarım. Oral-B normal klasik Satin Floss ise bunun serti arkadaşlar, satenden yapılma. Doku olarak bu daha güzel arkadaşlar. Yani korkuyorsanız diş etlerim keser falan zarar görür diye. Bu sert arkadaşlar. Bu da bunun yumuşağı.
Bunda da çok güzel bir nane aroması var ama bundaki daha yoğun arkadaşlar. O yüzden benim favorim Oral-B Pro Expert hassas dişler için diş ipi serinleten nane. <laughs> Umarım yardımcı olmuşumdur. Herkese bol şans.